Selahaddin, benim kefemde artık koyacak sabır yükü kalmadı. Beni asla yapmak istemediğim fiillerin icrasına zorluyorsun. Börüyü kardeşin olduğu için mi böyle kollarsın?
Asla sultanım.
Eğer böyle bir hissiyat ile hareket ediyorsan, yalnız benim intikamıma değil, bizim davamıza da ihanet ediyor olmaz mısın? Kardeşimin katili o iblis sayenizde hala yaşadığı için Bizans gemileri düğün bahanesiyle Kudüs'e gelir. Çeyiz diye ne taşıdıklarını sanırsın Selahaddin?
Sultanım, meselenin Rakif'in canından ibaret olmadığının ben de farkındayım. Lakin iş onda düğümlendi. Börü'yü de Rakif'i de almamız an meselesi. Siz bana itimat edin yeter.
Sultanım.
Ver. Rakif, Lazkiye'deki donanmamızı yakmış.